Abdülkadir Selvi, başı açık olana da güvence. Başörtüsüyle ilgili anayasa değişikliğinde sürpriz bir düzenleme yer alıyor. AK Parti, başörtülülerin özgürlüğünün anayasal güvence altına alınmasını ister ama bu başı açıkları düşünmez diye hesap edenleri yanıltan bir çalışma bu. Bu, başı açıklarla başörtülülerin kamu ve eğitim hakkından eşit olarak yararlanmasını güvence altına alan bir düzenleme. Muhalefetin buna itiraz etmesi değil, tam aksine destek vermesi gerekiyor. Çünkü sadece başörtülülerin değil, başı açık olanların hakları da anayasal güvenceye kavuşturuluyor. Eşit yurttaşlık inancına sahip olmak bunu gerektirir. Başı açık kadınlar ile başörtülüler arasında ayrım yapmamak bunu gerektirir. Diyeceksiniz ki zaten başı açık kadınların kamu hizmetlerinden ve eğitim hakkından yararlanmasında sorun yoktur. Doğru, zaten bu sorun başörtüsü zulmü nedeniyle gündeme gelmişti. Başörtülülerin bırakın kamuda görev alması, üniversitede okumaları dahi engellenmişti. Başörtüsü mücadelesi dediğimiz olayın altında bu yatıyordu. Düzenlemenin ayrıntısına ilerleyen bölümde değineceğim ama bu noktanın iyi bilinmesi gerekiyor. Biz başı açığıyla da başörtülüsüyle de bu ülkenin birinci sınıf, onurlu ve eşit vatandaşlarıyız. Nokta. iki madde. Adalet Bakanı Bekir Bozdağ başörtüsüyle ilgili düzenlemenin son aşamaya geldiğini açıkladı. Bozdağ, yirmi dördüncü madde ve kırk birinci madde çalışmaları tamamlandı, sunulacak aşamaya geldi diye açıklama yaptı. Biz bu açıklamadan anayasa değişikliğinin iki ayaklı olacağı sonucunu çıkarabiliriz. Çünkü anayasanın yirmi dördüncü maddesi din ve vicdan özgürlüğü ile ilgili, kırk birinci madde ise aile ile ilgili düzenlemeleri içeriyor. İlk başlarda anayasanın eşitlikle ilgili onuncu maddesi ve yükseköğretimle ilgili kırk yedinci maddesi paket kapsamındaydı. Çalışma ilerledikçe sadeleşmiş, iki maddeye inmiş durumda. Aile düzenlemesi. Sapkın bir eğilim olan L G B T'nin son dönemlerde aileyi hedef alması nedeniyle anayasanın kırk birinci maddesinde bir düzenlemeye gidiliyor. Anayasanın kırk birinci maddesinde aile Türk toplumunun temelidir ve eşler arasında eşitliğe dayanır deniliyor. Eşler arasında ibaresi muğlak bulunduğu için yeni çalışmada değiştiriliyor. Aile kadın ve erkekten oluşur tanımı getiriliyor. Tabi kırk birinci maddesindeki eşitlik ifadesi korunuyor. Başı açık düzenlemesi. Yukarıda değindiğim hem başörtülüyü hem de başı açık kadınları koruyan düzenleme ise anayasanın din ve vicdan özgürlüğü ile ilgili yirmi dördüncü maddesinde yer alıyor.
Kadınların başlarının ve boyunlarının açık veya örtülü olması, kamu hizmetlerinde görev almalarında ve eğitim öğretim hayatında ayrımcılık olarak kabul edilemez deniliyor. Bu yeni bir bakış açısı. Başörtüsü çıkışıyla Pandora'nın kutusunu açan Kılıçdaroğlu, anayasa değişikliği konusunda ne yapacak? Bekir Bozdağ Arya mı söyleseydi? Benim bu kafayla sorunum var çünkü bu kafanın bu milletle sorunu var. Bu milletin inançlarıyla sorunu var. Bu milletin değerleriyle sorunu var. Her fırsatta da bunu ortaya koyuyorlar. Sanki Adalet Bakanı Bekir Bozdağ büyük bir cinayet işlemiş. Ne yapmış? Bartın'daki maden faciasında şehit olan Berkay Kesim'in mezarının başında Kur'an-ı Kerim okumuş. Beyler, burası Müslüman bir ülke. Cenazenin ardından Kur'an-ı Kerim okunur. Bekir Bozdağ ne yapsaydı? Mezarın başında Arya mı söyleseydi? Madenci şehidimiz defnedilmiş. Hocalar definden sonra sırayla Kur'an okumuşlar. Hocalar dururken Bekir Bozdağ okumamış ki. Bekir Bozdağ da sonunda Kur'an okumuş. Bunda yanlış olan ne var? Bekir Bozdağ hukukçu ama aynı zamanda Uludağ Üniversitesi İlahiyat Fakültesi mezunu. Neden rahatsız oluyorsunuz? Genç bir maden şehidinin kabri başında Kur'an okunması sizi niye rahatsız ediyor? Muharrem İnce bunu siyasi şov olarak nitelendiriyor. Bunun siyasi şovla ne alakası var? Bunun gösterişle ne ilgisi var? Hocalar dururken Bozdağ öne atılıp okumuyor ki. Hocalar okuyor, o da Kur'an-ı Kerim'den bir bölüm okuyor. Muharrem İnce bu kafayla giderse ne İsa'ya yaranacak ne Musa'ya. Kabirdeki insana en çok lazım olan şey arkasından Kur'an okunmasıdır. Ailesinin acısını hafifletecek en güzel şey arkasından Kur'an okunup dua edilmesidir. Soruşturma açmamış mı? Adalet Bakanı Bekir Bozdağ maden faciasının soruşturulması ve sorumlularının hesap vermesi için kılını kıpırdatmazsa, soruşturma için savcı görevlendirmezse o zaman karşısına ilk olarak ben dikilirim. Facianın ilk anından itibaren soruşturma açılmış. Adalet Bakanı olay yerine gitmiş. Altı savcı görevlendirilmiş. Adli olarak gereken her şey yapılmış, yapılmaya devam ediyor. Kur'an okuyan Cumhurbaşkanı. Bu millet cenazesinde Kur'an-ı Kerim okunmasından rahatsız olmaz. Bu millet yıllarca cenazesinde Kur'an okuyan Cumhurbaşkanı'na hasretti. Cumhurbaşkanı Erdoğan taziye ziyaretine gittiğinde zaman zaman Kur'an okur. O yüzden de bu millet Erdoğan'ı çok sever. Bu millet mezarı başında Kur'an-ı Kerim okuyan bakanını da bağrına basar. H D P'nin altılı masaya şartları var.
H D P eş genel başkanı Pervin Buldan, şimdi bizi yok sayanlar zamanı gelince kapımızı çalacaklar dedi. Pervin Buldan haklı. Yok öyle. Al H D P'nin oyunu ama H D P'ye bir şey verme. Ben şimdiden uyarayım. H D P'nin kapısını çaldıklarında onları zorlu bir pazarlık bekliyor. Başlıklar halinde onlara değineceğim. bir. H D P'nin gönlünden Ekrem İmamoğlu geçiyordu ama Kemal Kılıçdaroğlu'na da destek verecekler. H D P ile Kılıçdaroğlu arasında gizli bir anlaşma olduğu söyleniyor. iki. H D P önce altılı masada anlaşın sonra bize gelin diyor. üç. H D P'nin Kılıçdaroğlu'na destek karşılığında üç bakanlık isteyeceği söyleniyor. dört. H D P sadece bakanlık istemeyecek. Türkiye'nin yerel yönetimlere özerklik şartını koyduğu çekinceyi kaldırması başta olmak üzere bazı konularda kanuni değişiklik isteyeceği ifade ediliyor. Selahattin Demirtaş meselesi. Bir de Selahattin Demirtaş meselesi var. Ona da değinmek istiyorum. beş. Cumhurbaşkanlığı seçiminde belirleyici aktör olmaya çalışan Selahattin Demirtaş, Mersin saldırısındaki çıkışı üzerinden Kandil tarafından uyarıldı. Münafık ilan edildi. Orhan Miroğlu, P K K Selahattin Demirtaş'ın ipini çekti diyor. altı. Kandil uyarınca Demirtaş sustu. Oysa Demirtaş terör saldırısı karşısındaki tutumunu sürdürse işte o zaman lider olabilirdi. yedi. Demirtaş, H D P'nin yüzde on üç oy oranı ve seksen milletvekiliyle parlamentoya girdiği yedi Haziran seçimlerinden sonra da P K K'nın çözüm sürecini bitirip savaş ilan etmesi, Hendek Savaşları ve Kobani olayları karşısında da dik duramamıştı. O yüzden lider olamadı. Abdülkadir Selvi.